Arkadaşlar bugün yeni gelen aşamalı yeri yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ben birincisini yapmıştım, birinci yeri. Şimdi ikinci yeri yapacağız. Lava geldi. Tam haritaya bakamadım ya. Arkadaşlar nasıldı harita? Görmedim. O grif aldı. Bu da şey aldı. Yok. Neyse ben su alayım hadi. Bak ben bir tane kasmıştım bak. Ay, adamlar güçlü bayağı ya. Tamam arkadaşlar kaçtık. Oha. Kaç kişi birden saldırdılar. Öldü. Ha kaçtı ya. Hayır. Ah. Son anda Spike vurdu. Oh. Ya oğlum ne yaptınız ya? Bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Sıcak bölge. Aa. Ronaldo aldı ya. Abi gel RT seni alacağım. Aa onların yok.
Tamam, hepsi öldü. Bizimkiler aldı adam. Hepsi bende, hepsi bende artık. Gelin bakayım buraya bili bililer. Hepsi öldü. Ben şöyle aynı yerime bir daha geçeyim. Ay. Gidiyordum ya. Öldürdü bizimki. Haydi beyler, haydi beyler, haydi. Tamam, motor bizde. Oh. Şöyle bir tane vurayım. Ben şu canımı doldurayım. Hoppala, piu, piu. Öldük ya. Abi ben story diyecektim de öldüm ya. Bizim Edgar yargı dağıtıyor. Ben gelmeden bitirmeyin diyecektim de bitirdim de. Hadi gel bak, gelelim bakalım. Ne gelecek? Ne kaldı gel. Bu ne? O diyecektim. Neyse ki aldı bile. Wow. Baz oynamıyor. Burada baz mı seçilir ya? Oyanım. Abi, abi. Palulu. Palulu. Ay, hepsinin ikisinin de canı bir kalmıştı. Olsun, bir şey olmaz. Bu turu bize alalım. Ya git. Ben senin aferin lan. Oğlum daha sana nereye gidiyorsun ya? Hatta sen de çok iyi, aferin. Çok iyi. Arkadaşlar ben bu turları biraz salıyorum. Ha, bizimkinin özel gücü var. Bay bay. Çok iyi öldürdük.
Dalma şu adamlara ya. Anam. Sen nereden çıktın ya? Öldük. Hadi Fang dal. Ya be. Canı bir kalmıştı. Olsun. Ne açalım. Superman. Bakayım. Yok be. Hadi girelim. Hadi bismillah. Haritaya bakamadım yine ya. Oğlum herkesi aldınız da. Ben kural alayım ya ben de. Hadi bakalım. Apau. Abi siz bir gidin. Ben yokum çünkü. Ya git ya. Kızıyorum ha. Ulti de olmamış daha. Abi ben sorry. Ya burada neden açılır ya? Bu ulti. Gülümse hayatla. Ah. Adamlar elle olmuş ya. Öldü. Anam. Hadi hiper şarj kastık. Şimdi ultiyi kasmak var. Kastık ultiyi de. Gülümse hayatla lan diyecektim de. Ya.
Hala havada yenileyim dedim ya. Arkadaşlar biz bunu açamayacağız. Ben biraz Colt'la oynayacağım. Ben biraz Colt'la oynayacağım. Hadi bakalım. Biraz Colt'la oynayalım. İkinciye geçmiş gümüşe. Aslında aksör diğeri iyi, bu da iyi. İkisi de iyi bence. Ben Colt'ta iyi oynuyorum o yüzden. Şöyle biraz sıkayım. Gel bakayım buraya. 700. Lan kaç tane pem var? Öldün. Ölmemiş. Öldü. Ya. Abi ya. Küba'ymış. Al Küba'nı başına çal. Kötü Küba. Kızdırdı beni ya. Bu da tek hesaplaşmamış. Girek bari. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Şurada bir tane Diny gördüm. De Diny nerede? Adam yok olmuş. Neyse. Bak bak bak. Şuraya sıkayım da. Emin olalım. Orada yük var. Gel bakayım buraya yük. Ben nereye gidiyorum kol ya? Al sana yük. Kaç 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 çıktım ben. <clears throat> Allah diye geldik. Furkan! Ya Furkan git lan. Yürü git lan. Furkan'mış. Başına çal.
Alayım mı? Almıyorum. Kime alayım biliyor musunuz? Biz bir dostluk savaşına bir girelim. Durun bir arkadaşlar. Şey yapacağım. Dur bir ya. Basket al bir. Şöyle bir kapat kapat. Bir birebir oynuyorum. Sonra hemen geliyoruz. Durun durun. Şurada bir oynayalım hemen. Oha! Yuh! Yok ha? Gel lan buraya. Hiçbir şey yapamazsın. Attı mı? Girmedi. Şimdi biz atağa geliyoruz. Arkadaşlar ben basket takımına seçileyim. O yüzden böyle konularda iyiyimdir. Ya bak mesela girdi. Ne dedim? Gel bakayım. Arkadaşlar şöyle üçlük atıp bitirdik mi? Bitiremedik. Şöyle attık. Ay. Anam. Ama ben de onu öldürdüm. Aynı anda doğacağız. Ben biraz önce doğdum. Geçtim adamı. Bye bye. Lan. Hop. Upsi. Girdi girdi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Arkadaşlar hiper şarj kastım, hiper şarjı kullanacağım. O yüzden onu biraz bekleyeceğim. Şöyle koyma bana. Vurama vurama. Dur. Alayım ben şu topu onun önüne bırakayım. Hiper şarjda kullanalım. Lan. Çok kolay bir öldürüş değil miydi? Abicim ben Suri. Girmedi ya. Bari 7 sayı farklı yenelim ya. Ay. Koş. Aa girmedi. Oh! Ya! Ya! Al al. Arkadaşlar.